Trapezin Elleri. Müminler kardeştir. İşte bu yüzden öldürürler birbirlerini. İşte bu yüzden dağların başına resim olan keklikleri bekleyip bir ağacın gölgesine yatarak vururlar. Ve kan hiçbir şeydir onlar için. Şehirden köylere eskimiş diye gönderilen elbiselerin kederini de bilmezler. Çünkü modadır unutmak. Parmağını prize şaşkınlıkla sokan çocuklara ceza verirler otobanlarda ateş aldıkları levhaları unutup. Şiir yazar ve sadece korkudan şarkı söylerler. Oysa Mercedes'i olanın umudu artık kalmamıştır. Zorbalaşırlar sevişmekten gövdelerinde yer kalmayınca ve enteresan bir aşktır tekrar koca evine dönmek. İhanetin gözleri yataktan beri yoktur. Müminler kardeştir. İşte bu yüzden öldürürler birbirlerini. İşte bu yüzden tütüncü dükkanlarında trapezi över ama uzatmazlar kimseye ellerini. Savaş günleri olmasa bile ekmek kuyruklarında torpil ararlar. Birkaç adım önde olmak için dalgınlık iyi bir bahanedir. Çağ atlarlar ama bilmezler acıya dokunmadan düşmenin bir önemi olmadığını. Bütün düşünceleri kazanmak üzerinedir. Aşkta kaybetmeyi borsada kaybetmeye tercih ederler. Müminler kardeştir. İşte bu yüzden öldürürler birbirlerini. İşte bu yüzden çıkardıkları yasalara uygun birer ecnebi olur. Adliyede bir hastaya yalandan bakan hasta bakıcı gibi müvekkiline ilgi gösteren avukatlardan kanunlarda yırtık isterler. Çünkü hiçbir mısranın sevgilisi olamamışlardır. Devletin koridorlarına sığınıp pencereden baktığı boşluk olmasa, varlığı anlaşılmayacak olan hademenin ölümünü kütükte açılacak bir kişilik kontenjan olarak algılarlar. Onlara göre yoksulluk kışla başlar, yazla biter. Ama bilmezler, yaşamak varlığın kanıtı değildir.